Değerli dostlar, hepinize iyi akşamlar. Bu akşam çok önemli bir konuda sizi bilgilendirmek istedim. O da denizde bağlar, deniz bağları, denizde kullandığımız bağlar, ne derseniz deyin. Yani bizim halat manevralarında ve teknede bağlama şekillerinde kullandığımız çeşitli bağlar var. Bu bağlar çok sayıda değerli dostlar. Bunların içerisinde belirgin olan 12 tane bağ var bana göre. Ama bir başkasına göre 15 tanesi belirgin olabilir. Bir başkasına göre 20 tanesi veya bir başkasına göre 5 tanesi belirgin olabilir. Lakin bu bağların içerisinde en önemli olan bağ bana göre ızbarço bağıdır. Izbarço bağı hem teknede çalışanların bilmesi gereken bir bağ, hem de bana göre sahilde gezen, balık tutan, sahilde dolaşan veyahut da bir plajda denize girmeye çalışan, işte tatil yapan, güneşlenen herkesin aslında, ama herkesin bir sahil memleketi olarak, bir kıyı memleketi olarak bilmesi gereken bir bağ. Izbarço bağı. Izbarço bağını inanın değerli dostlar, hakikaten deniz kıyısında bulunan herkesin, yani biraz abartılı gelebilir bazılarına ama ben bunu samimiyetle söylüyorum. Deniz kenarında bulunan, yaşayan, dolaşan, gezen, işte yani hani deniz kıyısında özellikle bulunan kişilerden bahsediyorum. İşte balık tutmak amaçlı olabilir, bir parkta oturmak amaçlı olabilir veyahut da bir hani ortam paylaşılır durumda olabilirsiniz. Izbarço bağını mutlaka bilmeniz gerekiyor değerli dostlar. Izbarço bağı neden bilmeniz gerekiyor? Çünkü o anda mesela sahilde bulunduğunuz esnada bir boğulma vakasıyla karşılaştığınızda denizde bu can kurtaran bir bağ. Teknede hakeza değerli dostlar. Yani şimdi teknede bulunan gemiciler ve kaptan ve diğer personel mutlaka gündelik işlerinin yanı sıra denize giren misafirlerin de denize girişlerini kontrol altında, göz altında bulundurmak, tutmak zorunda. Ama tabii bu misafirleri rahatsız edecek şekilde değil. Onların can emniyetlerini elden bırakmamak adına bir gözlemleme olacaktır. Dolayısıyla bu durumda kesinlikle ızbarço bağını Bizim bilmemiz zaten gerekiyor da aslında gelen misafirlere de kısa bir şekilde bunu anlatabiliriz. Şöyle ki bakın ben burada hemen kestirmeden yapıyorum. Şu el incesi değerli dostlar. Bu el incesinin uzun olan kısmı altta kalacak şekilde bakın. Bu uzayıp giden kısım altta kalacak şekilde şurada bir halka, bir mapa yapıyoruz değerli dostlar. Çok basit bir mapa. Bu ucu bu mapanın içinden alttan geçiriyoruz. Ondan sonra yukarıya giden uzun dedim ya, uzun olan bölümün altından geçirip tekrar buradan içeriye soktuğumuzda sıkınca değerli dostlar bu asla kaymıyor. Kaymıyor. Bu kasa böyle sabit kalıyor. İşte bu ne işe yarıyor? Denizde boğulma riskiyle karşı karşıya olan kişi ya attığınızda bu halatı bunu beline dolayıp tek elle bunu yapabilme yeteneğine sahip kıldığınızda can kaybı yaşamıyorsunuz. Ve bir insanı da kurtarmış oluyorsunuz değerli dostlar. Bu çok önemli. Bunu umarım güzel anlatmışımdır. Hepinize iyi akşamlar.